O tarumar bahçede alışık adımlarıyla boyunca otlar arasında bir gerindi, bir sündü. Kendinden emin bir boy yürüdü sabah mahmuru kedi. Gün yeni aymış, sokaklar boş. Caddeden biraz önce geçti ilk otobüs. Komşu evlerdeki insanlar son uykularında baygın. Kedi tam gömüldü yeşillere, karnının üstüne. Otlar iyice azdı, karıştı. Demek ki bahçe duvarı yakındı. Zıpladı. Geçen seneki çevikliğini hatırladı, hayıflandı. Yine de duvarın üstüne çıkmıştı. Biriket duvarın eni kediye bol bol yetti. Kedinin beyaz patileri duvarı incitmeden üstünde ilerledi. Beş altı metre ötede, duvarın bittiği yerde, kapağını yine açık bırakmışlardı sağ olsunlar. Sırtı duvara yaslı duruyordu iri yarı çöp tenekesi. Ortam müsait. Şöyle acele etmeden bir kahvaltı etmeli. Kedi kendinden emin çöpe doğru ilerledi. İki adım sonra sezileri kediyi olduğu yere çiviledi. Çöpün kapağının üstünden havaya uzandı bir insan eli. İnsan eli boş durmaz. Bu da tutuyordu ağzı çözülmüş rengarenk poşetleri. Adam bir görünüp bir kayboluyordu çöpün açık kapağının arkasından. Üstüne abanmış tüm ağırlığıyla. Arada bir sallanıyordu tekerlekleri üstünde koca gri teneke. Kedi tedirgin, pür dikkat, biriket duvarın üstünden izledi olanı biteni. Adam eşiniyordu çöpün içinde. Acelesi yok adamın. Adam dalgın. Adam bıkkın. Adam o an dünyada her yerde olabilir. O çöp tenekesi haricinde. Bir küfür gibi bakıyordu adam. Kıyametini arıyor çöplerin derininde. Kedi aç, adam aç. Beklediler bir süre. Kedi için uzun, adam için bitmez bir süre. Kedi vazgeçti vazgeçmesine, atladı duvardan aşağı. Kim ne derse desin, korkulu bir cayma değildi bu. Kedi yürüyordu alışık bahçenin bakımsız otları içinde. Bu tenekeyi nasıl kaçırdığını düşünüyor, anlam veremiyordu olana bitene. Adam, adam devam etti çöpün içinde eşinmeye.